Arkadaşlar Minecraft için çok güzel bir spor eklentisi buldum. Zaten bunu sizlere göstereceğim. Animasyonlarını çok sevdiğim için benim hoşuma gitti işin açıkçası. Sizlere bir bir anlatacağım ve indirme linkini açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Oldukça güzel göründüğünü söyleyebilirim. Bakın harika bir spor modumuz var. Animasyonlardan kastım hani böyle arkadaşlar baktığımız zaman eğildiğimizde topu tutuyor mesela. Veya böyle zıplayarak atmak istediğimizde topu havaya kaldırıyor. Bu basketbol topu için. Diğer işte toplar içinde farklı animasyonlar var. Onları da söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki bu eklenti mesela arkadaşlar şöyle iki tane eklentinin birden oluşmasından bir araya geliyor. Mesela bu işte court ya da pist neyse bunu ayrı bir eklenti olarak buldum. Sadece sizlere gösterebilmek adına. Elimizdeki toplarla ilgili eklenti de ayrı. Şimdi basketbol topumuz var. Bu mesela pistimizde basket potasına topu attığımızda şöyle bir olay var. Bu basket potasına çarpıp içine girmiyor maalesef arkadaşlar. Onu da artık başka bir eklenti olarak siz bulursunuz diye düşünüyorum. Böyle attığınızda içinden geçiyormuş gibi oluyor. Yani keşke çarpsaydı. Mesela bunu yerdeyken de tekrar alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle üzerine tıklamamız lazım. Aldığımız zaman direkt zaten animasyon giriyor. Şimdi bu bu şekildeydi arkadaşlar. Bakın göstereceğim. Bu basketbol topumuz bu şekildeydi. Bir de basketbol topumuzun şöyle bir özelliği var. Mesela havaya attığınızda arkadaşlar yere düştüğünde zıplıyor. Böyle. Bakın bunu birinci şahısta göstereyim. Mesela havaya attınız, yere düşüyor, zıplıyor. Zıplama özelliği de var. Gerçekten bu da hani bir ayrı hava katmış, gerçekçilik katmış işin açıkçası. Ve tabii onu alabilmek için böyle yanına gidip tabii ki üzerine değdiğinizde ayağınıza çarpıp hareket ediyor. Elinize almanız için tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, basketbol topu bu şekildeydi. Animasyonlar çok orijinal diyebiliriz. Güzel. Şimdi isterseniz voleybol topuna bir bakalım. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Bu voleybol topunu mesela düz bakıyorken fırlattığınızda sadece fırlar gider bu şekilde. Ama bunu geri alalım mesela. Şimdi bunu havaya attığımızda bir animasyon giriyor. Mesela havaya doğru bakıp attığımızda şöyle bir vurma animasyonu görünüyor. Sadece böyle, tabi bunu karşılıklı oynayabiliyorsunuz. Yanına gittiğinizde de şöyle bu suda mesela bir blok altındaysanız, mesela şunu bir alayım, suda deneyeceğim arkadaşlar, bir bakalım. Şu an sudayken vurmaya çalışıyor. Böyle herhalde bir blok altınızda olduğu zaman vuruyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam böyle bir bakalım. Bakın. Tabi bu e, karşılıklı oynanabiliyor bu şekilde, onu da söyleyeyim. Neyse ben bunu alayım. Şimdi bunu aldık. Yani bu voleybolu da burada tabii ki bu ikinci eklenti de var. Bu pistlerle ilgili bir ikinci eklenti var. Onu da göstereceğim. Mesela o eklentide özellikle mesela voleybol oynayacaksanız böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Şunun gibi şeyler kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kurup ve voleybol oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Karşılıklı tabii ki. Mesela şöyle bir havaya doğru atalım.
Evet, yani böyle karşılıklı oynanabiliyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ben ikinci bir kişi olmadığı için şu an onu denemedim işin açıkçası ama siz denersiniz arkadaşlarınızla oynamak istediğinizde. Neyse, bunu geçtik. Şimdi de bir futbol topumuz var. Futbol topunu tutması da oldukça güzel, hani koltuğunun altında tutuyormuş gibi oluyor böyle. Güzel yani, bence çok güzel animasyonunu yapmışlar. Bunu fırlattığımızda arkadaşlar futbol topunu mesela şöyle yere bıraktığımızda bunu sadece yere bırakıyor ve üzerine koştuğunuzda böyle bu şekilde futbol oynanabiliyor arkadaşlar. Blok kırdım tabii ki orada yanlışlıkla <laughs> yerin dibine girdim. Böyle bu şekilde futbol oynamak istediğinizde de futbol oynayabiliyorsunuz işin açıkçası. Çok güzel. Yani bakın Tsubasa gibi koşuyorum yemin ederim. Bir dakika. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Süper arkadaşlar. Kale yaparsınız kendinize. Bu mesela ikinci eklenti şu işte spor kortları ya da işte burada görmüş olduğunuz bu ikinci eklentidir. İki tane eklenti var arkadaşlar benim şu anda kullandığım. Hepsini göstereceğim. Ee, sadece topların eklentisi ayrı ve pistlerin, diğer şeylerin eklentisi de ayrı arkadaşlar. Tabii ki bu ikinci eklentinin de basketbol topu falan var ama bu çalışmıyor. Mesela bunu sadece spawn etmek için. Aa, çalışıyor mu? Bir dakika. Nasıl çalışıyor bir bakalım. E, alabiliyor muyuz? Alınmıyor ama böyle bir animasyonu var sadece. Üstünden içinden geçilebiliyor. Vurduğunuz zaman kırılıyor falan. Böyle bir şey. Mesela topu elimize alabiliyoruz. Bu şekilde bir alalım. Aa, alınmıyor. İki tane oldu. Oğlum ne oluyor? Ah, <laughs> burada bir <laughs> burada bir sorun var arkadaşlar herhalde. Şöyle kale, oğlum gol atamadım. Neyse tamam, bu da top da bu şekildeydi diyelim, gösterelim. Bir de tabii ki şunları kaldıralım, kafa karıştırmasın. Şöyle beyzbol sopası var arkadaşlar. Bu da çok güzel animasyonu. Eğildiğinizde şöyle bir animasyon giriyor ve tıkladığınızda da şöyle bir vurma animasyonu giriyor. Tabii ki beyzbol topunu yapmamışlar herhalde bu eklentinin yapımcısı. Ama linkini açıklamalara koyduğumda sizler hani o linkten takip ederseniz belki ileride beyzbol topu da getirirler. Bunu da fırlatıp böyle aranızda oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Beyzbol sopası da buydu arkadaşlar. Bunun birinci şahıs animasyonuna baktığımızda da bu şekilde görünüyor işin açıkçası. Ve şimdi iki tane eklenti var dedim. Şimdi bu eklentileri nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. Ve ikisinin de indirme linkini açıklamalara koyacağım. Şimdi kaynak paketlerine girdiğimizde bakın burada Balls Addon var. Bir de Sports Equipment var. İkisi de ayrı bir eklenti arkadaşlar. Bu alttaki ile işte basketbol sahasını falan spawn edebiliyorsunuz veya fileleri spawn edebiliyorsunuz. Ee, ama şu yukarıdaki sadece topların olduğu eklenti.
Davranış paketleri de aynı şekildedir. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu arkadaşlar. Önce eklentileri ekle, aktifleştireceğiniz zaman, yani modları aktifleştireceğiniz zaman Sports Equipment, yani sports ekipmanları eklentisini modunu aktif edin. En son toplar modunu aktif edin. Neden derseniz arkadaşlar, eğer buradaki Balls eklentisi altta kalırsa bazı animasyonları yapmıyor. Onu da söylemek istiyorum diyelim. Bu kadar da arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. İndirme linkleri açıklamalarda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.